Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu tasarım nedir? Tasarımcı kime denir? Öncelikle tasarım başlığını ele alacak olursak tasarım en temel anlatımıyla bir işlevin yerine getirilmesi amaçlı kurgulanmasıdır. Yani bunu örnekleyecek olursak şöyle düşünün, siz yemek yiyorsunuz ancak yemeği bağdaş kurarak yemekten hoşlanmıyorsunuz. Ayakta yemeniz de çok zor. Sonra diyorsunuz ki ya ben bir ara yükseklik belirleyeyim. Bu ara yükseklikte bir obje tasarlayayım, bir şey oluşturayım ve burada rahat bir şekilde yemeğimi yiyebileyim. Bu sayede aslında siz en ilkel mantıkta masayı tasarlamış oluyorsunuz. Buradaki tasarım dediğimiz şey sizin aklınıza gelen o hani ara yükseklikte bir şey yapayım var ya, bu tasarım oluyor. Daha sonra siz bunu üretmek için üretime yönelik veya ölçülendirilmiş halini çizmeye başladığınızda bu tasarıya dönüşüyor. Sonrasında ürettiğinizde ise bu tasar oluyor. Aslında her birinden birer harf çıkardığınızda sonuç ürüne ulaşmış oluyorsunuz. Demek istediğim şu, tasarımım var, benim bir tasarımım var dediğinizde aslında aklınızda oluşan fikri söylemiş oluyorsunuz. Fakat bir tasarım var dediğinizde bu sizin artık ürettiğiniz bir prototipinizin elinizde olduğunu anlatmış oluyor. Günümüzde ise tasarım bir işlevin estetik şekilde kurgulanması şeklinde yorumlanabilir. Yani burada sadece işlevden bahsetmiyoruz, aynı zamanda işin içine estetiği de katıyoruz. Tasarım eğitim alınması gereken bir şey ve eğitimi de çok kolay olmayan bir yapıda. Deneyimlenmesi gerekir. Öyle gelip de bunu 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 yapacaksınız dediğinizde tasarımı anlatmış olmazsınız. Bu yüzden tasarım disiplini öğrencileri sürekli deneyimleyerek, sürekli en doğru yöntemi bulmaya çalışarak hareket ederler. Bu nedenle de tasarımın doğrusu diye bir tanım aslında çok kolay söylenmez. Ama tasarım kriterlerine uymayan herhangi bir şeye de tasarım denmez. Örnekleyecek olursak, bir yol oluşturmak istiyorsunuz ancak bu yol üzerinde daha bir derinlik istiyorsunuz. Daha sanki uzunmuş gibi, sanki sonsuzluğa uzanıyormuş gibi düşünüyorsunuz. Burada yolun kenarında tekrar veya sıralı tekrar kullanırsınız ve karşılıklı yolun iki tarafını ayna simetrisi olarak tasarlarsınız. Bu sayede yol olduğundan daha derin <clears throat> ve daha uzunmuş gibi görünür. Dediğim gibi burada kriterleri kullanarak sonuç ürüne ulaşırsınız. Tasarım aslında bir bütündür ve tektir. Ancak uzmanlaşmış kolları vardır. Yani peyzaj mimarlığı, mimarlık, endüstriyel tasarım, grafik tasarım gibi birçok kola ayrılmıştır ve belirli konularda uzmanlaşmıştır. Eğer bir kişi kendisine tasarımcı diyorsa, hani tasarımcı kimdir dedik ya başlığımızda da. Eğer bir kişi kendisine tasarımcıyım diyorsa bütün bu meslek disiplinlerine, bütün kollara hakim olduğunu söylüyor demektir. Yani aslında tasarımcı kelimesi çok iddialı bir tanımdır.
Tabii ki bunun örnekleri yok mudur? Vardır. Dünyada birçok kişi aslında mimari eğitim aldıktan sonra başka konularda da tasarımlar yapmış. Ayakkabı tasarlamış, kıyafet tasarlamış vesaire vesaire gibi. Aslında birçok e, meslek disiplininin uzmanlığına, endüstriyel tasarım, tasarımcının uzmanlığına, moda tasarımcısının uzmanlığına müdahale de etmiştir. Bir moda tasarımcısı da aynı şekilde diğer bir mesleğe müdahale etmiştir. Çünkü bu tasarımın tek olması sadece biçimlerin ve standartların değişmesinden kaynaklıdır. Bu nedenle hangi meslek disiplinine mensup olursanız olun, eğer tasarımı doğru şekilde öğrendiyseniz ve tasarımın ne demek olduğunu biliyorsanız, diğer herhangi bir meslek disiplininde onun standartlarını ve biçimlerini öğrendikten sonra hareket edebilirsiniz. Yani bir hareket kabiliyetiniz vardır. Meslek disiplinlerinden mezun olan kişilerin ise sadece yüzde ikisi yüzde üçü tasarımcıdır, onu söyleyebilirim. Yani çünkü bu tasarım sonradan öğrenilebilen bir şey değil. Tasarımı okumayı öğrenebilirsiniz. Tasarımı anlamayı öğrenebilirsiniz. Ancak tasarım insanın içinde olan bir yetidir. Bu yüzden eğitim şart arkadaşlar. Bir çantanın üzerine üç tane pul yapıştırdınız diye maalesef tasarımcı olamıyorsunuz. Veya bir duvarı fuşyaya boyadınız, önüne iki tane berjer koydunuz diye yine tasarımcı olmuyorsunuz. Ayrıca tasarım arkadaşlar bir sanat dalı değildir. Tasarım içinde sanat barındırabilir. Herhangi bir tasarım içinde sanat barındırabilir. Tasarımcı sanatsal içeriğe sahip olabilir veya sanatçı ruhuna sahip olabilir. Ancak tasarımın sanatla herhangi bir alakası yoktur. Tasarım son kullanıcının isteklerine göre üretilir ve son kullanıcıya göre yapılır. Yani buradaki amaç teknik bir ürün üretmektir. Teknik bir sonuç oluşturmaktır. Bu yüzden de tasarım teknik bir başlıktır. Sanatla doğrudan veya organik bir bağlantısı bulunmamaktadır. Aslında kendi içinde birçok program elemanı bulunduran, birçok kritere uyularak yapılan ve son kullanıcının önemsendiği bir sonuç üründür tasarım. Burada en başına söylemem gerekiyordu ama şu an değineyim bu konuya. Tasarım için, tasarımın üretilmesi için bir sorun gerekmektedir. Nasıl dedik ya, hani bağdaş kuruyorsun, yemek yiyemiyorsun, zorlanıyorsun, ayakta duruyorsun, yemek yemekte zorlanıyorsun. Bu bir sorundur. Bu sorunun saptanması ve bu sorunun çözümü üzerine hareket eder. Yani tasarım disiplini. Ancak sanat bir şeyi anlatmaktır. Bir kendini ifade etme yöntemidir. Bu yüzden birbirlerinden ciddi bir şekilde ayrılırlar. Tasarım kriterleri olan bir yapıdır. Yani tasarım dediğiniz şeyin belirli başlıkları vardır ve bunlara uymak zorundasınızdır. Bunlarla birlikte, bu kriterlerle birlikte siz aslında doğru tasarımı üretirsiniz. Bunun dışında yapılan, bu kriterlere uyulmadan yapılan herhangi bir şey de tasarım olarak zaten söylenmez. Peki her doğru tasarım beğenilmeli midir? Tabii ki öyle bir şey yok. Tasarım İşlevin doğru şekilde verilmesi, estetik kaygılar güdülerek işlevin doğru şekilde verilmesidir. Burada birçok başlık var. Sosyo-kültürel yapıyı, sosyoekonomik yapıyı çok iyi analiz etmeniz gerekir. Dışarıdan baktığınızda bir park özelinden konuşalım. Dışarıdan baktığınızda mükemmel görünebilir, çok estetik ve harika olabilir. Ancak içine girdiğinizde oturacak alanın olmaması veya yürüyüş alanlarının doğru kurgulanmamış olması aslında tasarımın yanlış olduğunu gösterir. Ancak bakarsınız sizi aslında e, tasarımsal olarak size hitap etmeyen bir yapı çok doğru bir şekilde kurgulanmış olabilir. Gidip içinde keyifli vakit geçirebilir hale gelebilirsiniz. Bu nedenle tasarımda öncelik işlevdir. Estetik kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Tabii ki burada bazı meslek disiplinleri avantajlı, bazı meslek disiplinleri dezavantajlı halde oluyor. Yani bir araç tasarlayan kişi son kullanıcıyı çok iyi bilmesi gerekiyor. Hedef kitlesini çok iyi bilmesi gerekiyor. Bir kentsel tasarımcının hedef kitlesini yine çok iyi bilmesi gerekiyor. Ancak bir iç mimarlık disiplini tabii ki tasarladığı şeyi zaten spesifik bir kişiye tasarladığı için onun sadece onun kaygılarını anlaması yeterli oluyor. Tabii ki onun da kendi içinde başka problemleri de olabilir. Moda tasarımında da aynı. Eğer hazır üretim yapıyorsanız e, bu zordur. Çünkü son kullanıcı, hedef kitleyi çok iyi anlamanız gerekir. Fakat özel terzi gibi dikiyorsanız, yani tek bir kişiye dikiyorsanız, terzi çok doğru bir kelime olmadı tabii ki de, hani tek bir kişiye spesifik olarak dikiyorsanız tabii ki orada sizin avantajınız vardır. Yani o kişinin isteklerini karşıladığınız anda, onun estetik kaygılarına göre hareket ettiğiniz anda sorunu çözmüşsünüz demektir. Toparlayacak olursak, tasarım, işlev ve estetiğin doğru şekilde kurgulanmasıdır. Burada öncelik işlevdir. Estetik göreceli bir kavramdır. Kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Tasarımcı, işlevi doğru şekilde kurgulayan, estetik kaygılar güderek doğru şekilde kurgulayan kişidir. Tasarımcı eğer kendine tasarımcı diyorsa bütün meslek disiplinlerinin yaptıklarını hakim olduğunu iddia eder. Yine tekrar ediyorum, öyle iki video izleyip hani birkaç şey karalayıp ben de bunu yaptım, ben de kendime tasarımcı diyorum diyemezsiniz. Bu çok yanlıştır ve aslında birçok kişinin de hakkına saldırıdır arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarla tekrar birlikte olacağız. İyi günler.